Bak şimdi bir de ne diyor biliyor musun? V T R dördü versenize.
Söylüyorum, bu on binlerce yapıyı biz mi biriktirdik? Ya da beş yılda, beş yılda on binlerce yapıyı nasıl yapabilir bir kurum tek başına? Yapamaz.
Bu nasıl bir şey ya?
Vahim vahim yok vahim. Yani ben ben şimdi Melih Altınok'tan alıntı yaparak söyleyeceğim.
Bak şimdi. Hı hı.
İki gün önce yazmıştı. Sevgili Melih şöyle yazdı, dedi ki Murat Kurum'u kaçırdık. Depremde de kent lokantasına gideriz artık dedi.
Evet. Evet.
Durum bu. Kusura bakmasın.
Ben mi biriktirdim diyor.
Sayın halkımız kusura bakmayın yani.
Yani Erdoğan mı biriktirmişti on bir ili vuran dep- deprem öncesindeki binaları? Erdoğan mı biriktirmişti şu sorunları?
Böyle bir cevap olur mu Turgay ya?
Ya ben mi biriktirdim ne demek ya?
Böyle bir
Bu, bu yapıları ben mi biriktirdim? Ya sen ne diye geldin? Dedin ki bunlar bu yapıları yaptı.
yaptı. Evet.
Ben düzelteceğim dedin. İnsanlar da sana oy verdi.
Beş yılda da hallederim dedi.
Bak ben mi biriktirdim diyen şahıs Suriye imara kalkıyor.
Oraya da gidecek, ben mi yıktım diyecek.
Ee, şu videoyu hazırlayın bana lütfen.
Bayt.
Ee, Baydur'un, e, Mithat Baydur'un, Profesör Mithat Baydur'un nerede? C H P'nin kanalında, Sözcü T V'de
Demek ki onlar da isyan etmeye gelmiş biraz.
dün akşam, yani artık artık
Bu aynı zamanda başka bir şeyi de anlatıyor.
Evet, başka bir şey var.
Evet.
Siyaseten bir şey de var değil mi?
Evet.
Evet.
yani C H P'liler de e, isyan ediyor artık. Tamam mı? Yani bu noktaya geldi.
Yani arka planda siyaset de olsa isyan ediyorlar.
Biz evet. Şimdi burada konuşuyoruz. Hepiniz yandaşsınız, hepimiz yandaşız. Fayda etmiyor, kâr etmiyor. Ama Mithat Baydur mevzuyu özetlemiş. Bir versenize. <clears throat>
Her gün haber olma ve kamuoyunu biraz fazlaca işgal etme gibi bir durumu var gibi seziyorum ben. Bu benim şahsi fikrimdir. Katılanlar olabilir, katılmayanlar olabilir. Ama bizim kendi mahallemizin ne olduğu belli. Yani o bakımdan eleştirirlerken de insaflı eleştirsinler. Fakat şimdi mesela buradaki bazı hataları göreyim. E şimdi mesela diyor ki İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına gerekirse sizin çocuklarınızı, ailenizi de biz koruruz. Ya sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısın. Yani bak bizim mesela Sarıyer'de oturuyorum. Zekeriyaköy hala kokuyor. Yani bilmem Hacı Osman Tüneli'nden çıkınca Maden Mahallesi'ne doğru giderken orası olduğu gibi yollar bozuk. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Kaç tane araba kaza yaptı. Yani üst geçitle uğraşacaksın, alt geçitle uğraşacaksın, çevre düzenleme uğraşacaksın, asfaltla uğraşacaksın, imarla uğraşacaksın. Yani şimdi İçişleri Bakanı değilsin sen kimi koruyacaksın? Özel Harekat Başkanı mısın, komutanı mısın? Emniyet Genel Müdürü müsün? Efendim ondan sonra mesela duruyor, Suriye'deki inşaatlara biz de talibiz. Ne oluyor ya? Sen önce onu İstanbul, yani başkalarını koruyacaksın, üstüne depreme karşı İstanbul'u koru.
Yani, yani İstanbul'un yüzde yetmiş yapı stoku, yani her gün bakın şimdi Santorini'den dolayı her gün yine konuşuluyor. Yine çıktı Celal Gürül diyor ki yüzde yetmiş yapı stoku bozuk diyor. E ne yapacağız peki? Elimiz kolumuz bağlı. Böyle bir şey, hani Cumhurbaşkanı diyor ya herkesin bir kader planı vardır. Bizim de kader planımız İstanbul'da ölmek mi diyeceğiz? Ya İstanbul'da depreme dair bir gün açıklama yok. Bir senedir, bir buçuk senedir hiçbir açıklama yok. Varsa yoksa Cumhurbaşkanlığı ön seçimi bilmem ne. Yani burada bundan konuşmak lazım. E ya Suriye'deki inşaatta İstanbul Belediyesi ne işi var? Dünya Bankası diyor ki Suriye'nin yeniden inşası dört yüz milyar dolar tutar diyor. E ne yapacak İstanbul Belediyesi? Bütün kaynaklarını Suriye'ye mi akacak? Mesela yani. E şimdi öbür taraftan mesela istikrar da yok.
Suriye'yi imar edecekmiş. Yani
Yok, hoca Suriye'ye para verecek İmamoğlu zannediyor. <laughs> Mevzuyu çok yanlış yerden anlamış.
Ya parayı oraya mı harcayacaksın diyor.
şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.